Selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun departmanına hoş geldiniz. Şöyle hemen ben size Twitter'da Twitter'da bir tane fotoğraf var arkadaşlar. İstanbul'da afiş koymuşlar Valorant'ın yeni Türk ajanı ile ilgili. Biz o afişi sabahtan beri yirmi dört saattir neredeyse araştırıyoruz. Nerede olduğunu bulduk. Linkini de bırakacağım açıklamaları, siz de oradan tıklayarak Google Map'ten değil mi bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Araştıra araştıra ipuçlarını bula bula ne yaptık? Bulduk. Hemen size göstereyim. Heh, şöyle bir tane bakın, fotoğrafı da indirdim. Bak çok yakında diyor Valorant, böyle bir durağa afişi böyle yapıştırmış, koymuş, reklamını yapmış. Biz hemen şuradan bakın. Yaklaşmak istiyorum. Seycanlar, oto moto bir şeyler var. Burada ne yazıyordu? Bayrampaşa bir şeyler yazıyor. Bu tabeladan yola çıkarak arkada da görüyorsunuz bir tane benzin istasyonu var. Bunları baz alarak ve şu duraktaki radyant işaretine benzerliğine bakın. Oradan da yola çıkarak bulduk. Hemen size göstermek istiyorum. Aha da burası. Bakın. Davutpaşa, Bayrampaşa, Tozkoparan, Otogar, Sercanlar Oto yapalım. Bakın o durakta burada. Tövbeler olsun yazıyor. <laughs> O zaman bu varmış. Ama durak aynı, bakın logo aynı. Dönemiyorum. Gel döndür bizi. Evet, Solo Stüdyo'da burada bu arada. Solo Stüdyo'da böyle e, Valorant'la ilgili videolar, shortlar, her şeyi yapıyor.
Tam burası.
Yani bravo varmış o zaman. Yani bravo diyor. Tebrik ediyoruz Valorant'ı ve Riot Games'i. Bu varmış. Neyse işte durağı bulduk arkadaşlar. Bunu da linkini atacağım. Açıklamalar kısmında olacak. Ee, birçok kişinin de yorumlarda, hani başka yerlere baktık. Yorumlarda merak edenler olmuş nerede bu diye. Biz bulduk arkadaşlar.
İstersen haritada da göstereyim.
Özellikle Solo Stüdyo'da buldu. Hemen map'i de açalım şöyle. D S K Trem.
Ee, tam olarak şurası olması lazım.
Bak otomotiv yazıyor zaten.
Şöyle uzaklaştıralım.
Evet. Orada bak bir üst geçit var. Üst geçitte altında bir durak var. Oradaki durak yani İstanbul.
Koca İstanbul'da şurası yani.
Koca İstanbul'da sadece oraya yapıştırılmış. Yani burası seçilmiş demek ki.
Daha fazla daha fazla yere yapıştırmış olabilir belki.
Bakın İstanbul'un merkezine, yani ilk İstanbul'a çok yakın bir yer. Bakın yani İstanbul şurası. Asıl İstanbul şurası yani bak.
Burası.
Yaklaş, evet. Yani şu Kumkapı'nın Eminönü, Fatih denilen yer. Oraya çok yakın bir yere bu reklam verilmiş. Biz de onu araştırıyoruz yedi yirmi dört. <laughs> yirmi dört saattir yani.
Burası.
Ve Solo Stüdyo bunu buldu arkadaşlar. Şurada da göz var bak. Bak şu demir parmaklığa bak, göz şeklinde. Bak demir parmaklıklar göz şeklinde. Böyleydi. Umarım yani faydalı olmuştur. Öyle kısa bir şey çekmek istedik. Kayu'ya da gelmişken bir tane atarım tek. Hadi, hadi oğlum. Hadi git işine. Yallah.
Tövbe tövbeler olsun, bismillah. Bismillah. Çığlık atıyor ya. Bak kapı açıldı kapı. Arkadaşlar biz o video bir önceki videoda kapalıydı bu. Sabahsını açmışlar. İçeride kimse yok. Şansımı denemek istedim. Kurşun işlem belki bıçak işler ya. Tövbe estağfurullah. Ben şurayı pusam, buraya pusam, buraya pusam. Anam, korkuyorum. Tövbe estağfurullah. Var mı yeni bir şeyler? Geç. Tangur tungur müzik var. Poho'nun yeni bir mesajı varmış. Bize kemik at falan diyordu.
Hey başkan! Neler olduğunu bize söylesen artık diyorum. Çünkü ben de bizimkiler de bir şeyler görmeye başladık. Hayalet gibi, kabus gibi bir durumlar. Işıklar mışıklar, soğuk kapı kolları. Herkes sarsılmış durumda. Reis yavaştan sıyırıyor. Sen de Cypher'la böyle gizli toplantılara falan gidiyorsun. Ne zaman gitseniz bir garip haller oluyor. Bak ben anlıyorum. Ciddi işlere siz bakıyorsunuz ama bize de bir kemik atın. Kiminle buluşuyorsunuz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biz de anlayabiliriz yani.
Türk ajanı yakaladılar. Geliyor. Gelmeden önce bize şey atıyor buradan. Korkutuyor bak. Daha gelmeden korkutuyor. Birazdan gelir onlar buraya koyacaklar ajanı. Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Kaçarım ben buradan anam kaç. Oh be. Gün, güneş.
Hadi hadi hadi. Alın size.
Ben onu değil şuna yapacaktım. Özellikle Kayo. Taktım sana Kayo.
Alın size.
Böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi bakalım. Pil bitiyor. Ben Kaçar.